Bir sonraki hissemize geçiyoruz. Mtrks. Matrix'i kim sormuştu bize? Evet, kayıtlı grafiğimiz var mı? Varmış vallahi. Mtrks bilgi dağıtım. Lütfen aktif olalım kim sorduysa. Çok güzel bir sinerji oluşuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani ee, bu şekilde kaybetmek imkansız. Ben ne yazdım ya? Mtrks değil mi? Evet. Mtrks. Bu Matrix her yazdıkça ben üniversitedeyken bu Matrix vardı ya, eski bir film. Üçlemesi vardı. <laughs> Onu izlerdik, o aklıma geliyor. Evet. Maliyetiniz otuz dört on. Kerim Bey kralsın hocam demiş. Estağfurullah. Sizler kralsınız efendim. yüzde otuz yedi bedelsiz verecek. Evet, bugün sanki sabah yayında onu görmüştüm günlük bülteni paylaşırken. Umut Kaloğlu hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar size de. Mtrks dört geliyor öyle mi? Umut Bey yerimiz var. Bir hisseniz varsa hemen söyleyin. Listeye ekleyelim. Efendim kimmiş sahibi? Matrix'in iş yatırım var. yüzde on bir ile garanti var. Ziraat var. Bu şekilde devam ediyor. Citibank'ı görüyorum bir seksen altıda. Philip Capital'i görüyorum bir kırk üçte. A bir Capital bir kırkta, fena değil. Bir para çıkışı var. Hissenin fiyatı şu an otuz iki otuz altı. Arkadaşımızın maliyeti yüzde otuz, şey, otuz dört onmuş. Çok uzak sayılmaz. otuz iki otuz altıda şu an itibariyle. Ee, halka arz olduğundan bu yana yüzde altı büyümüş diyelim. Bu sene halka arz oldu. Mayıs Haziran'da düşmüş arkadaşlar. Temmuz Ağustos'ta yükselmiş. Eylül Ekim'de düşmüş şu anda. Kimler almış peki? Ee, yaklaşık iki buçuk milyonluk bir para çıkışı var. Güzel değil bu. Yani büyükler de çıkmışlar biraz. Yatırım finansı görüyorum burada. elli sekiz bin lot civarında kırk bir maliyetle toplamış ama bir kenarda duruyor. Karışmamış ondan sonra. Ee, çok bir beklenti yok var gibi durmuyor hissede, Matrix'te. Global Vakıf Garanti Ziraat A bir şeklinde devam ediyor satanlar da. Evet, P D'si on dört sıfır dört, F K'sı yirmi doksan yedi, halka açıklığı yüzde otuz yedi yetmiş dört, son çeyrek karı on altı milyon yüz kırk yedi bin civarında. Şimdi check-up'ında çok bir beklenti var gibi görünmüyor. Fakat burada zaten halka arz fiyatının neredeyse oraya kadar gelmiş. Yani baktığınız zaman. Ee, burada otuz altmış üç bölgesine biz çok kuvvetli direnç demişiz arkadaşlar.
Özür dilerim. Çok kuvvetli destek. Kafam başka yere gitti. Birkaç şey daha var mı diye bakıyorum da. Şimdi en, en kısa da sat konumunda ve negatif. Şimdi hissede çok bir beklenti yok. Şimdi Bollinger da burada hafif kafasını artık böyle şöyle bir yataya atacak gibi duruyor. Lotu az temettü yatırımı olarak. Olabilir. Ha öyle düşünüyorsanız tamam. Ya temettü olarak düşünüyorsanız zaten arkadaşlar yani gerek yok takip etmeye. Belli aralıklarla alacaksın, para kazanacaksın. Budur. Öyle bakmak lazım. <clears throat> Biz yine de söyleyelim madem soruldu. otuz altmış üçte kuvvetli destek. Bu bölgenin ben çok ciddi tutacağını ve bu bölgenin kırılmayacağını düşünüyorum. Ha biri Matrix'i alacağım diyorsa bu bölgelerden maliyetlenilebilir. Buradan da alınır mı? otuz iki otuz altının üzerinde kalması gerekiyordu. otuz iki otuz altının tam üzerinde kalmış şu an itibariyle. En kötü buradan bir parça alınır. Ee, otuz altmış üç bölgelerine geldiğinde bir şey daha yapar. Ee, bedelsiz onaylandı. Evet biliyorum. Biliyorum. Hani şu anda biz haberden bağımsız hareket edelim arkadaşlar. Grafik şeklinde, haberden bağımsız grafik şeklinde. En kötü otuz altmış üçün tutacağını düşünüyoruz. Hani en kötü senaryo. Zaten onun dışında arkadaşımızın da maliyeti otuz dört liraydı zaten. Bedelsizin de vereceği bir aşk şevk ile hareketini yaparsa al konumuna geçer. Burada da otuz sekiz seksen dört bölgesi, otuz sekiz seksen, otuz sekiz seksen beş bölgesinin bir direnç olacağını düşünüyoruz. Bu bedelsiz ayağına, ayağına demeyeyim yani bedelsiz sayesinde böyle bir kendini yukarı atarsa ondan sonra biz şu otuz altmış üç bölgesini artık burada düşüneceğiz. otuz sekiz seksen dört bir destek olacak diyeceğiz. Kısa zamandaki beklentimiz, hani bedelsizle beraber değerlendirelim. Kısa zamandaki beklentimiz e, yatay pozitif olacak şekilde bir hareket yapacaktır. Başta belki gap'li açabilir mi açamaz mı onu göreceğiz. E, veya yukarı doğru açışlar yapacaktır. Buraya çarpıp şöyle şu şekilde sonra aşağı doğru gelecektir. Bu tür hareketler yapabilir. Buna dikkat edelim. Fakat burada iki tane çizgimiz var. Bir tanesi otuz sekiz seksen beşten, bir tanesi otuz altmış üçten geçiyor. Kime yakın? Buraya yakın, aşağıya. Dolayısıyla biri buradan ben alayım otuz sekiz seksen dörtte de satarım derse kimse de ona neden böyle yapıyorsun demez. Ortalama yüzde on on beş civarında da para kazanmış olur arkadaşlar. Evet, Mtrks ile söyleyeceklerimiz bu kadar.